Gel Mustafa. Çok güzel. Şıkır şıkır çalışıyor kardeş. Bakın arkadaşlar. Şurayı tutar mısın? Her zaman yaptığım şey şurayı.
Şuralar falan şey veriyor. Tomurcuk vermeye He.
Zımpara gibi. Hayır hayır. Zımpara gibi. Bak şurayı gördün mü? Hocam şurayı bir Heh, gördünüz mü?
Aynen abi. Hı hı.
Bu havadaki oksijeni, havadaki azotu, havadaki karbonu emisyon yapan bir özellik.
Hı hı.
İşte o tüycüklerin özelliği o. Evet, kıymetli dostlar, bugün yine bu cengaver kardeşlerimin bahçesine geldik. Yine girişte, yine dip kazan koymuş herhalde.
Evet.
Kökleri kesmiş.
Yok, bu şey dediğim gibi abi bir işlem yaptık. Ufak 10 santim işledik burayı.
He.
Dip kazanlarımız ortada abi.
Evet.
Sadece.
Şimdi Sefa'm şöyle yanıma gelir misin?
Geleyim abi.
Şimdi alo. Şimdi Sefa kardeşimiz Mustafa Bey'in orada çekim yaparken tam böyle son anda dedi ki abi dedi biz dedi bir şeyler yaptık dedi. Çalışmayı işte izah etti. Faydası ne oldu dediğim zaman sıralamaya başladı. Video çekim olayı bittikten sonra ne oldu Sefa?
Abi biz bu tarlada dal kesemiyorduk. Önceden bu işte dal kıran dediğimiz böceklerin zararları vardı.
Selamun aleyküm.
Hangi dalı ellesek?
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Selamünaleyküm. Efendim hoş geldiniz.
Aleykümselam. Buyurun Sayın abim.
Merhabalar abi. Hoş geldiniz.
Sizi de alayım şöyle yanıma.
Hoş geldin. Hüseyin abi hoş geldin. Evet, işte hoş geldin.
Hoş geldin, hoş bulduk. Sağ olun. Delikanlı.
Bunlar da fındık üreticileri.
Öyle mi? <laughs> Ne kadar güzel.
Dayım.
Baskın var. Öyle mi?
Dayım.
Evet abi, baskın var.
He, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Eniştem.
Şimdi Sefa Bey'in buradaki kazanımını ben kendinden almak istiyorum. Çünkü bu faydaları eğer kişiler kendi anlatırsa umarım diğer arkadaşlara da farklı bir bakış açısı olur.
Kesinlikle abi. Yani
Ben o nedenle Sefa Bey'den dinlemek istiyorum. Hocam yanıma gelir misin? Sizi de alayım ekrana. Bu arkadaşlarla biz bir yıldan beri tanışıyormuşuz. Uzaktan tanışıyoruz.
Ben o kadar fındıkçı değilim, ben size söyleyeyim. Daha yeni yeni istiyorum ben daha.
Ya sen olacaksın herhalde öyle <laughs> yokum ben o kadar değilim diyenden korkacaksın zaten. Evet Sefa kardeşim dinliyorum. Ne faydası oldu?
abi biz geçen sene burada kesmeye dal bulamadık. O da şundan dolayı zararlı böcekler ve mantar hastalıklarından dolayı bütün dallarımızı neredeyse ellediğimiz elimizde kalıyordu. Ben sizin ürünle geçen sene tanıştım. Attım düzenli olarak şey yaptığımda bu sene Kasım ayında ben düzenli bir şekilde dallarımı budayabildim. O da neden? Böcek zararlısı yok. Sürgünlerim yerinde. Yani dalların keyfi yerinde. Dallarda yosun yok abi. Ben senin anlattığın her şeyi bu tarlada gördüm.
Yani %100 demesem de %80 etkisi var abi. Toparlıyor.
Yok, ben %80 demeyecektim zaten. Ben ilk yıl %30 size katkı sağlayacağım diyorum.
Yok abi, ben %80 diyorum. Sürgünün boyu belli zaten.
Bak ilk yıl tabii zaten şimdi hemen bizim çiftçilerde şu var. Hemen verim olacak. Hemen çok şey diyecek olacak. Bir de şunu diyor vatandaş. Ya diyor öyle bir yaprak büyüdü ki diyor. Bulut gibi diyor, tamam mı? Ondan sonra ertesi yıla o bulut gibi yaprağın filizleri şey olarak geri geliyor. Uckurusu olarak geri geliyor. İşte bizde var mı şu anda?
Yok abi. Yani ben bu sene gerçekten çok zevkli bir şekilde budama yaptım.
Yani Halep orada, Arkın burada.
İstediğim dalı ayırdım.
Arşın burada derler.
Evet.
Gayet güzel arkadaşım. Hani
Yapılan kesimler de belli. Yeni zaten.
evet, bayağı güzel seyretmiş arkadaşımız. Ama şu yorgun filizleri al oradan. Onlar şey olarak yorgun. Evet Mustafa, sen ne Dilek, sen de orada bir şeyler anlatıyordu aynı bunun gibi.
Ya ben de daha önceden geçen sene de senin ürünü kullanmadan önce benim dallarım hep ağlıyordu. Ben bir ara fındığı komple kesmeyi düşündüm. Ancak Bekir abi bunu at dene deyince %100 düzeldi. Şu anda hiç zımba yok tarlamda.
Zımba diyorsunuz değil mi o delice?
Yok. Dalgıran.
Sizden alayım hocam.
He.
He?
Biz geçen sene
Yanıma gel şöyle, yanıma gel. Şöyle. Böyle, bunlar arkadaş, bunlar benimle gizli güreşiyorlar. Sessiz güreşiyorlar.
biz uzaktan görüşüyoruz abi.
O zaman evet.
Aslında biz film arkasında olanları.
<laughs> Şimdi Sayın abimin de şeyini alacağım.
<laughs> Şimdi
Sen söyle bakayım ne fayda etti? Yani kısa dönem. Belki eksik attın, biraz belki atmadın.
biz de geçen sene Bekir daha çok Bekir geldiği için tanıdı.
Bekir Şeker.
He, fındıklarla.
Seviyorum.
He.
Selamlar. O da çok böyle heyecanlı.
Şimdi
Onu yakaladım tarlada, baktım çizme falan var. Dedim sen iyi bir çiftçisin dedim. Gel yanıma dedim. Hakikaten uyguladı. Evet.
fındıklarda ya normal fındık her sene sürgün veriyordu ama geçen sene aşırı sürgün verdi. Fındık girdi birbirine. Bu sefer yapıştı üst üste. Altlarda yanma oldu.
Ama sıktı sizin.
Havasızlık, ha sık olduğu için aşırı sürgün geldin.
Sizin fındık geldim değil mi ben Bahar'ın? Sıktı fındık. Evet.
Ama önceki senelerde aynıydı ama şey yoktu. Böyle haşlama olayı olmadı. Ne de olmadı? Fındık aşırı sürgün verdi.
Sürgün vermiyordu. Evet.
Fındık da dökünce üste bindi. Hava almadı altlarda, az haşlanma oldu altlarda.
Altta olacak yani hava akımı olmadığı zaman sürgün çok oldu.
Yani. Ya bu da sürgün çok oldu. Yani kozalaklar arttı. Ya daha iyi oldu yani. Mesela çakıldak 3'tü 4'tü 5'ti 6'lı oldu. Yomra'da da o şekilde. Ama döküm artım fazla oldu Yomra'da da.
Randımanda ne yaptık?
Randıman düştü.
Randıman niye düştü? Eksik besleme.
Hı.
Gübre falan kullanmadık geçen sene.
Yok, eksik besleme.
Ya sıklık.
Gübre değil. Bizim üründen
O ilacı iyiymiş dedi.
He.
bak şimdi geç doğum yapıyor yomra. Sen bir sefer daha besleme yapacaktın.
Bizim fındık bir de çok sık olduğu için de olabilir.
Bu hale geldi yani.
Ha, sık sık olduğu zaman
He. Çok sıktı.
Ne bileyim.
2-3 sene oldu ama
arkadaşım karnını doyurmamız lazım. Ne yaparsak yapalım.
Evet. Şimdi bir de geçen sene başladık ilaca.
Evet.
Hani arkadaşlar gibi.
Evet.
Neticeyi bu sene alacağız inşallah. Ham seyrettik. Bu sene daha iyi olacak inşallah.
Memnunsun.
Memnunuz abi.
Yani fazla ışkı büyüdü diyorsun.
Yani. Aynı öyle.
Kapattı diyorsun. Bu ne yaptı?
Aynı şekilde.
Bezik oranını artırdık biz. Çünkü hava alamadığı zaman, güneş alamadığı zaman arkadaşlar fındık tam da besleyemediğimiz zaman bezik randıman olayını aşağı çekeriz. Eğer fındığımız varsa o zaman bir sefer iki sefer diyorsam siz bir sefer daha atacaksınız. Fazla atacaksınız.
Biz geçen sene fazla fazla attık. Biraz o yüzden oldu galiba.
Yok, ondan olmaz. Yani toprak orada bir eksiklik var. Onu yapacağız. Evet sevgili abim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de ilk defa denedik.
Öyle mi?
İlk defa daha bu sene
Ne zaman? Hangi ayda?
11. ayda.
11.
Oh, çok güzel. Yani döl bağlamasını güçlü bir şekilde yaptık o zaman.
Evet. Evet. Dibine attık, dala attık.
Oh, oh çok güzel.
Ha. Daha seneye bakacağız.
Tamam.
Seneye görüşeceğiz. Nasip olursa. İnşallah. Allah razı Hüseyin Öztürk.
Tamam abi. Adınızı alayım. Hüseyin abiye teşekkür ediyorum. O da bizim müdavimlerden çıktı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Evet Pehlivan. Büyük çiftçi burada aslında.
Yeni yetişecek benimki.
Öyle mi? Yeni kaç yıl önce diktiniz?
Evet. 2 yaşında.
2 yaşında.
Şu anda.
Bizim solüsyonu bol kullanıyorsun.
Kullanmadım henüz.
İşte eksik işte.
Onun için geldim. Evet, bakacağız.
Eksik.
Ondan sonra bakacağız.
Kullanacaksın. Hızlı köklenmeyi yapacak.
He.
Hızlı filizlerimizi çoğaltacağız, büyüteceğiz. Bir de kardeşlenmeyi artıracağız. İşte şurada arkadaşımızın birçok şeyini ben size gösterebilirim. Mesela şurada bak mesela burada birli ikili filizler patlamış. Yine şuradan alayım. Filiz dibine. Bak hocam. Görüyor musun şunu?
Hı.
Bak. Kaç tane var burada?
Tamam. 2.
2. Hani onun gibi. Tamam mı? Filiz mesela bak burada da öyle. Bak burada göreceksiniz. Yani karanlığı pek göremiyorum.
Bu sizin attığınız ilacın şeyi mi şimdi bu?
Evet, evet, evet. Etkisi. Etkisi. Etkisi arkadaşım.
Peki şimdi bizimkilerin diplerden sürgün geliyor. Sürgünü ne yapacağız bu sürgünü büyütmek için?
Bak burada bak görüyor musun? Bak gördün mü? Hep çiftli çiftli. Bu kardeşlenme diyoruz biz buna.
Benim şu anda dökümde bir işim yok. Şu anda dökmesi zaten fındık ufak.
Biz büyütmeye, geliştirmeye, biz bak şimdi.
Dal yetişsin.
Abi onu görmek istiyorsan bir yan tarlaya geçelim,
Ha.
He.
o da var. Sıkıntı yok.
He.
Hemen
Yomra istersen var, çakıldak
Evet arkadaşlar.
Dal yetişti.
istersen var.
Ha.
<laughs>
Baban mı? Fotokopisi maşallah. Değerli arkadaşlar, güzel bir çalışmanın güzel sonuçlarını dinlemek gerçekten bize heyecan vermekte. İnşallah daha da güzel çalışma yapacağız. Dalı seyreltiyorsun.
Seyrettim abi.
Heh. Bu arkadaşın buradaki derdini de öğrenmiş olduk. Çok sık olduğundan dolayı bezik fındığı artırmış. Işkınları çok geliştirmişiz. Ne yapalım? Biz AYSA Organik ürünlerini kullandığımız zaman böyle bir çalışma oluyor. Abi fındık erken açma durumu olacak. Onun için arkadaşlara diyorum ki bundan sonra hava güzel olduğu sürece dona karşı besleme yapalım diyorum. Bu yıl önemli bir iklim kuşağı geçiyor.
Zaten ilaç işini onlara bakıyorlar.
Öyle değil mi?
Benim tarlada, benim yeğenim o.
He, tamam. Tamam.
Ben bayağı
Bilmiyorum.
Ha,
Hem başka işte uğraşıyor arkadaşlar hem de bizim tarımla uğraşıyorlar.
ha.
Hani kendi ürünümü aldığından dolayı ben memnun değilim. Asıl toprağa önem verip sade memurlukla, sade bir başka sektörde kalıp da orada zaman öldürmüyorlar. Yani atalarına, ailesine artı katma değerler üretiyor arkadaşlar. Ben onun için çok çok mutlu oldum bu çalışmadan dolayı. Ve böyle çalışan arkadaşları kutluyorum arkadaşlar. İşte neydi? Sefa sayesinde, Mustafa Bey sayesinde, Kadir Şeker sayesinde ben diğer arkadaşları da, böyle çalışma yapan arkadaşları da samimiyetimle kutluyorum. Hepsine başarılar, bol kazançlar, sağlıklı yaşamlar.